Sonra ne yiyeceksin?
Bir ayak almaz.
Bir daha yok sana o zaman. Yesiz kaldın, ne yiyeceksin? Satın al ye. otuz milyon.
Ne?
Ee, şey çek yani ekin yapmış. Kimin ekin yandı?
Onu çekeyim, önce arka çekeyim.
Cemal'ın mı? Cevat mıydı?
Evet.
İtfaiye söndürdü mü?
Ulan.
Geldi mi ne gezer?
İşte yanıyor arası. Yandı.
Baba, açalım.
Kim yakmış? Kendi mi yani? Ateş mi?
Ne var yok yok.
Tamam sen niye siz ne yaşıyordunuz?
E?
Niye yaşıyorsunuz?
Getir ya, Cello onu çek de şeye bakalım.
Yiyeceksin ya.
Dur çekeyim.
Hadi lan şey ekin yanıyor ona bakalım.
Yemek için, kelek kelek için.
Dur lan.
Cello ya. Azıcık tut dayı, hadi domates bir şey de ya.
Zehir. Sus lan sus zehir.
Ulan neyine geldi bu şey?
Neyi?
Yumurtayla pişirmiş.
<laughs>
Kaçtı.
Boş bulup zehir yiyecek ağzına.
Ağa mı? Zehir yapma dayı bak.
Zehirle yapıldı.
Ağı yapma bize. Hadi lo.
Ya senden
Hadi sen gibisin.
Ben giriyorsun.
Hadi. Ne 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 ne
Hmm. Kapıyı ne?
Ah,
Lan taşı ne ya?
Yani ne var ya?
Zehir abi.
Ver o o o o ver.
Et yok.
Bak bu o o bu.
Tamam. Ver elindekini
Kuzu biraz ufak ya olsun. Hadi pişir.
O havadan olsun devre yarısından çok işte.
Neye?
Ferdiğini buradan. Ver onu. Çakallarımızı oradan çekeceğiz.
Emre küçük bu.
he?
Buta bak.
E, iyi mi? Kime iyi?
Kuzuydu ufak ya.
Bir but, bir kol, bir de şey getireyim.
Hastalandı.
Ee.
E hastalandı. Kupe taktık kuzuya iki yüz elli milyon alacağım değil mi koyuna?
İyi.
İyi iyi.
Sarı kupe taktı, devlet verecek değil mi? iki yüz elli milyon.
Sonra sizden almaz.
E? Yok aldı bizden yüz milyon verdik, iki yüz elli milyon verecek.
Sonra da alacak.
Bu muydu acı dediğin?
Evet.
Zehir alsın. Bu ne böyle ya?
Sonra boş dolu.
Yumurta mı?
Yumurta almış, biber atmış. Altına çıkıp elinde okan götüne.
Çıktı istemez. Cello gel sen.
O iyi.
Cello gel lan.
O iyi ya.
Ben yedik, yeni yedik.
Aha kafası yarıldı. Şu yaşta izleyelim yangınlar.
Dur ya seni izleyeceğiz.
Ya ben de Cello ya.
Oh!
Kameraya çek.
Mezarlığı kamera çekeyim. Mezara gidelim.
Mezara gitmiyoruz ya. Düşürürüz biz süremesin.
Gir ulan sen de düşürürsün.
Düşemez.
Süremem yani.
İnşallah <laughs> düştük canım.
Süremez.
Saman yaptıracağız Omar verecek. Dört araba iyi mi?
Çıkıyor altına.
Çıkıyor daim yapar. Dayı.
Ne oluyor lan?
Anne o et pişiriyordu dayı.
Onun üstünü ört yavrum.
Hanginin?
Bunlar dayak istiyor başkanım.
Bir şey olmaz da. Bak.
Ulan Şevki gelmedi mi? İşte Ahmet.
Dur ne Şevkisi ya. Şevki yok ya. Bilirsin Şevki.
Şevkidayım, Şevkidayım.
İstanbul'a gitti o.
Hayır, İstanbul'a değil.
Ekmek var mı az ekmek verin.
Şevkidayım, Şevkidayım, Şevkidayım şeyde, camide.
Neden lan? Ya.
Gel, bugün İstanbul'a gideceğiz.
Öyle duydum lan.
Yarın lan.
Dur hele bak hele.
Ne?
Hmm.
Camiye
Şöyle Şevki, Havzanın yanına gideceğim, havzaya götüreceğim.
E sen ne zaman gideceksin dedi.
Ne?
Havzan, havzan
Hayır.
Sen ne zaman gideceksin?
olacağım şöyle mi?
Kim dedi?
Öyle diyorlar.
Nasıl bakıyor?
Ee, kim dedi sana?
Ben duydum bunu.
Hayır.
Yani.
Nasıl götün iyi?
Gefleciymiş.
İyi de.
Abdurrahman diyor en münasip sensin. Yusuf kalsın kardeşim diyor.
Ya. Hiç akıl yok
Şimdi et var,
Hayır.
size gidin yürü.
nasıl yiyeceğim?
İyi.
Sen birinin yanına, o da birinin yanına.
Dursun onu evdeyiz.
Sabah da birine verin.
Etmiş şimdi.
Aranda gebe öderim.
Et, et.
Evet anam kalsın senin.
Yarabbim ya.
Ben kimin?
Şimdi Şevki gelecek buraya.
Gelecek.
Yani
Kaç?
Gelecek yani gelirse yarın olmak zorunda.
Kaçta geliyor? Yarın gidiyor mu?
Akşam gelir ikindi.
Ne gün gidiyor lan?
Yarın sabah gidiyor.
Peşinden
Nasıl?
Evet, yarın sabah gidiyor.
çalacağım işte.
gidiyor mu? Git. Ondan sonra biz de gidiyoruz değil mi burada?
Şey eşya götürürsen buraya gelmem diyordu. Yok.
Ne?
Gelirse gelmem diyor. Yalan gelir o ya. Şenol abinin yanına gelecek. Şu Bostancı'nın yanına.
Öyle.
Baban
Gel.
Burada değil mi Bostancı'nın?
He.
Burada.
Şenol abi de gelmiş onun yanına bak.
Gelmiş mi buraya?
He?
Köyde miymiş?
He köyde.
Soruyu niye ters
Arabayla bir yere gitmediyse.
Hmm.
Duruyor mu arabası, kaza yaptı mı?
Baba.
Başka şeyine gelmiştir ya.
Hı?
Parasını alacak araba.
Nasıl alacak?
Sigortalı mı arabası?
Ha öyleyse video.
Bir bardak bardak al.
Hangi bahçede su aldınız?
Gel şu su bardağı mı işte?
Sütü şeyi.
Süt mü?
Aa süt içecek.
Süt yok lan sana yebeğin.
Ne diyorlar?
Süt içecekmiş.
Bir şeker satı rahmet.
Hani süt nerede?
Ama
Dolapta.
Yok.
niye iki tane mi?
O ebeğin kandilini kutladın mı?
Evet, dolapta ben gördüm, dolaptaydı.
Öyle.
Dur kandil yok lan.
Kandil kutladın mı ebeğin?
Minare neden atladı Cello kandil?
Ahmet açtırmam daha açmıyor.
Kandil kutladın mı? Hı? Kutladın mı?
Neden Cello? Aha kafası yarıldı. Durmuş gelmiş mi İstanbul'a?
Oho, güzel Murat.
Bitti mi? Bu ne Cello? Baş bakayım başla. Yeni kanal çıktı mı sen gördün hangisiymiş?
Dolu dolu var. Hani? Aa bunu da.
Sport T V açılmış.
Açtın mı? Yok.
Yani yeni kanallar çıktı. Kral Karadeniz mi? Kara Bak.
Ee, or var mı? Kanal.
Ha, avrat terk ediyor bak.
Mesaj attın aradım. Kola hangi koladan çıkıyor sen alıyormuşsun?
Burada kapak var.
Ben de alayım. Şunlar mı sarı?
Hı. Sende kontür var mı?
Yok.
iki milyon kontrat alalım biz de. Yükleyelim.
Nasıl?
Kontürüm yok. beş yüz, beş yüz bin lira lazım ona göndermeye.
Nasıl? Nasıl beş lira?
beş yüze gidiyor.
Kontrol alacağım da bilmiyorum göndermeyi, nasıl göndermeyi.
Gönderir sen verir şey göndereyim ben de.
Bilmiyorum ben kaç kaçtan gönderiyorum.
Sende varsa kontür göndereyim. Numara mı?
Kontrol yok, kontrol almam lazım. Market satar mı?
Satar ya var. Markette var.
Tamam. Annem de sevdi.
Ana gibi oraya.
Hepsini bitireceğim gidiyor.
Oh.
Hani senin eve bakmaya geliyorlar diye yalan.
La la.
Kimse gelmiyor.
Bakmıyor.
Ne diyor?
Ekin derdirmeye gidiyordu Sebahattin arabaya takmış.
Ben hep bizim evde şey alıyor, babam da
Güzel.
Dur, dur onu koy bize.
süt alıyor.
Gel içeri oturalım.
Şeylerin üstüne senin mikserin üstüne olduğu gibi şey döküldü.
Ee, baba ben
Ne?
Ne?
Salatayı, salatayı koymuş.
Salat. O bilir. Tir tir titrerim bu dolaba çarpar.
Ehliyeti konur mu o kadar?
Ebesinin sütünü içmiş bak çete.
İstiniz.
Lan.
<laughs>
Geç ben de şey.
Yok.
Ulan bunu niye
Yalan.
Sen büyük.
getirdiniz o işte? Ahmet'i niye getirdiniz?
Ne büyüğü ben de büyüyeceğim ufaldım.
Ahmet gelmeyecek mi?
Kola.
Geleceğim diyor. Ben niye gelmeyeceğim diyor. Bu ne diyor?
Ha kola almaya gidiyorum hadi gel. Geliyor mu canım?
Küçük bu çocuk.
Ulan
Sen Pepsi kimden aldın Cello?
markette siz, sizde yok mu?
o zaman geçen gün geçen gün
Bizdeki.
Markette.
geçen gün damgı bir kere işim vardı, onun için bir kere yardım ettim. Onun
Çık.
Sen bir ha bir kere yardım ettin mi?
için, onun için gelmedim ben babama.
Bir kere ya yalan
Evet.
He, iyi iyi.
bir şey yaptı yok ha.
Bak bir kere yardım. Yok bir de yardım edeceğiz. Sen yardım edemiyor musun?
<laughs>
Çizmeyi de unutmayın giderken.
Neyi?
Çizmeyi.
Çizme kimin de?
Sizin
Bizim çizme yok ki kim dedi? <laughs> Bilmem.
kimden almışlar gelmişler ya?
Hı.
Kara aslan almış.
Ne?
<laughs> Daim kızdı.
Yalan. Ne kadar.
Tam ipsiz ya.
Hadi yetmiş lira düşüyorum yalan ya. Böyle koy gitsin ya.
O ikisinin dışını çizeceğiz lan.
Neyse.
O ne soruyor?
Kim?
Şevki'nin kömesi nasıl koştu?
Serkan.
Ha?
Et kesiyor ya. Orada yememişler getirmişler ya.
Şevki'nin kömesi yıktı mı? Ekmeği vurduydum koştu geri
Orada yemeği.
Ha?
yaptım.
Hüseyin ekmek al gel.
Deneme yaptım sağlam mı diye.
Ben bir var yok.
Hüseyin.
Olmaz daha ya sen.
Bir, bir ekmek var orada.
Ha?
Yeter ya. Niçin gitme.